Rüyada pırlanta görmek, manevi manada hayra yorulmaz. Çünkü pırlanta, süs ve zinet bakımından gösterişli olsa da, faydasız bir nefsi meyli, boş bir arzuyu temsil eder. Büyükler demişlerdir ki, rüyasında çokça pırlanta gören kimse için bu hal, fakr-ı zarurete, yani darlık ve yoksulluğa işaret eder. Böyle bir rüya sahibinin dünyalık imkanları eksilir, iç huzuru bozulur. Ancak başka bir yönüyle pırlanta, aşkın ve kültürün fazlalığına, aynı zamanda şeref, itibar ve yüksek şahsiyet mertebesine delalet eder. Bu durumda rüya sahibinin hali, gönlündeki niyete bağlıdır. Eğer kalbinde kibir ve gösteriş bulunursa, pırlanta onun için bir ikazdır. Ama niyeti temiz, kalbi saf ise bu rüya, mevki ve itibarının artacağına işarettir. Rüyada elmas yahut pırlanta görmek, bazen gösteriş düşkünü, mağrur ve hakikatte değersiz bir kadına delalet eder. Bu sebeple elmas veya pırlanta yüzük takmak, böyle bir kadınla evlilik yapmaya işaret sayılır. Lekesiz, parlak elmas görmek güzel ve zarif kadına, lekeli yahut donuk elmas ise çirkin ve albenisi olmayan kadına işaret eder. Elmas yahut pırlanta ile süslenmiş ziynet eşyası görmek, erkek için hüzün ve kedere, kadın için ise sevinç ve refaha delalet eder. Çünkü erkek için o zinet, dünyalık bir meşgaleyi, kadın için ise süslenme arzusunun karşılığını sembolize eder. Böyle bir rüya, kişinin iç alemine bir ayna gibidir. Kiminde süs, kiminde eksiklik, kiminde uyarı, kiminde de ikramdır. Her şey niyetin safiyetine bağlıdır. Zira gönlüne kibir değil tevazu yerleşmiş olan kimse için dünya zineti bir perde değil, bir imtihan vesilesidir.